Dinlemiyorsun beni.
Sen beni dinlemiyorsun amca.
Yok farklı benim.
Ben seksen beş yaşındayım.
Hastane.
Sanki ara...
Elbette dinlemem seni. Kulağım duymuyor. Şurada bak bir. Yüzde seksen bir engelliyim ben. Kulak duymuyor, göz görmüyor. Anlayış olmanız lazım biraz.
Tamam, ben sana yardımcı oluyorum diyorum.
İlla karakola götüreceğim beni.
Hastane.
Karakol.
Nasıl alayım burada ifade?
Kamyon gelecek. Kamyon burada bu yol verdim. Tarif ettim, o gelecek buraya.
Sen şimdi haklısın ya. Haklı olduğunu da beyan etmen gerekiyor. Yani.
Ya kaza şu ileride bu yola girmiş birisi. Bu yola. Ben böyle geliyorum ya. Ters yönden girmiş. Nasıl oldu bilmem, kafa kafaya vurduk. O böyle gitti, benim yolum değişmedi. Böyle indi aşağıya. Bir kilometre falan geldim, baktım arabada duman falan çıkıyor. Aynen böyle. Üfley mi?
Üfle. Dur. Olmaz. İçine hiç çekmeden direkt üfle. Üfle. Olmadı.
Oğlum ciğer yok ciğer.
Tamam. Ben biliyorum seni. Yavaş yavaş sakin sakin üfle.